Şehirlerine gidiyor. Erzincan, Gümüşhane, Bitlis. Tarihlere bakarsanız 21 Ekim, 25 Ekim vesaire. Günler birbirine çok yakın. Biz eğer soykırımı düşünüyor olsaydık, burada yapmalıydık, yapsaydık haklı olurduk. Ama Türkler hiçbir millete tarih boyu soykırım yapmadılar, onlara da yapmadılar. Şu şartlarda bile yapmadılar. O kadar yapmadık ki, o kadar şımardılar ki, yaptıkları o kadar yanlarına kâr kaldı ki bunlardan tatmin olmadılar. Çünkü bir türlü Osmanlı onların beklediği gibi üzerlerine gitmiyor. Gitmeyince Avrupa ayağa kalkamıyor. Granit Nikola'nın planı tutmuyor. Çünkü Osmanlı güvenlik mensupları Ermenileri bastırmak için öyle kıyım yapmayınca bunlar da hem doğuda hem batıda önüne gelen yerleri astılar, kestiler. Sonra dediler ki işte örgütlemeler yaptılar bunları, öyle teşkilatlandılar. Anadolu'da 523 tane kolej açtı Amerika gelip. Anadolu'nun okuma yazma oranı %3, 100 adamdan 3'ünün okur yazar olduğu bir coğrafyada 500 küsur koleje ihtiyaç mı vardı? Yok. Ne okuluydu bunlar? Militan yetiştirme okuluydu ve bunlar Ermeni okullarıydı. Samsun'un Merzifon'una 9 Ermeni ailesi için kolej açıldı. Hedef buydu. Devleti içeriden çökertmek. Dolayısıyla bunlara alışıksınız, bunları gördünüz, görüyorsunuz. Sonunda dediler ki gidelim İstanbul'a. Osmanlı Bankası'nı basalım. Burayı bastılar, İçerideki çalışan memurlar yabancı, onları öldürdüler. Orada Türk çalışan dahi yok. Öldürdüler. Bu katliam 3 gün sürdü. 3. gün Büyükelçi gitti padişaha, dedi ki padişahım, bunları yargılamayacağına söz ver, ben durdurayım bu kanı. Ama 3 gün sonra, 3 günden sonra 300 kişi ölmüş. Aşağıya burası Karaköy. Bugün de duran bir yer. İstanbul'un içinde Karaköy semti. Bankacılar Caddesi. Tepeden bomba atarak insanları katlettiler. Padişah mecbur kaldı. Lanet olsun dedi. Peki teslim olsunlar, al götür. Bunlar teslim oldular. Bu binanın arkası Haliç. Haliç'teki İngiliz Büyükelçisi'nin yatına geçtiler. O yat Marsilya'ya hareket etti. Sonra Londra'ya gittiler. Değil soyunu kırmak, biz adamı yargılayamadık dahi. Yargılayamadık dahi. O günlerde bir şeyler yapsak gösterebilirdik. Bak sebebi bu diye. Buna rağmen yapmadık. Çünkü böyle bir şeye niyetimiz hiçbir zaman olmadı. Dolayısıyla aradan 10 yıl daha geçti. Bütün bunları 1915 olmadan önce olduğu için çok önemli. Demek ki 1915'te bir göç kararı almışsak, demek ki bıçak kemiğe o kadar dayanmış ki artık başka çare kalmamış. Bari bunları alalım, başka şehirlere göçertelim demişiz. Böylece giderek sona yaklaşıyorum. Tuttular, padişahı öldürme kararı. Cüret o kadar arttı ki dediler bu bir İslam halifesidir padişah.
Vallahi onu öldürürsek bütün İslam dünyası ayağa kalkar. Mutlaka katliam yapar. O bir katliama başlasın, Avrupa'yı ayağa kaldırırız. O zaman da biz istiklalimizi sağlarız. Avrupa'nın toplam desteğiyle sandılar. İşte gördüğünüz bu üç adam. Soldaki gördüğünüz kimyager. Saatli bombaları hazırladı. Bu bir Belçikalı. Bombaların deneyimini Bulgaristan'da yaptı. Bombalar erken patladı, adam öldü. Fakat kızı olayı sürdürdü. Yanındaki garsonlar bugün de var olan İstanbul'da Serki Doryan bir Ermeni kulübü, bu bugünkü büyük kulüp. Orada çalışıyorlar. Gündüz servis yapıyor, garson gece teftiş yapıyor İstanbul içinde. Böyle bir kadro. Bunlar saatli bombaları hazırladılar. Sultan Hamid'i takip ettiler. Bu nasıl namaz kılar? Cuma namazlarını elbette ki sarayın, Yıldız Sarayı'nın önündeki camide padişah kılıyor. Başını seccadeden kaldırıp kapıya çıkana kadar 1 dakika 42 saniye geçiyor. Bir cuma kontrol ettiler böyle. İkinci cuma aynen doğru. 3 böyle, 4 böyle. Dördüncüsünde karar verdiler. Bugün yapacağız. Bir usul var. Caminin önüne İstanbul'daki büyükelçiler, sefirler arabalarla geliyorlar. Kendi ülkelerinin büyükelçi arabalarıyla, faytonlarla. Önde duruyorlar. Padişah camiden çıkınca onu hep beraber selamlıyorlar. O da bu selamı alıyor. Bunun adı Cuma selamı. Bu bir usul yüzlerce yıldır Osmanlı'da var. Diyorlar ki çıktığında arabalardan bir tanesinin içine faytonun saatli bombaları yüklemiş olalım, patlatalım. Padişahı patlatalım ki o zaman İstanbul'daki Müslümanlar sokağa dökülsün. 3 tane Ermeniyi kıysa biz Avrupa'ya ayağa kaldırmasını biliriz. Buna dahi cüret ediyorlar. Fakat o gün, son gün padişah namazdan çıkarken Şeyhülislam Cemalettin Efendi yolunu keser, kulağına eğilip bir şey sorar. Ona cevap verir, konuşma biraz uzar. Eli böyle omuzunda, konuşma birazcık uzar. 15 saniye.